Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç. Aha, bir tane Damaged Lab düştü. Ne açıyor? Yakına düş.
Mavi.
Yakına düştü hem de. Giderim. Eğer dersen.
Demek malzeme varsa üstünde gidek birlikte gidek yani hatta. Evet, bir eşya üretmem lazım.
Çeliğim var. Plakam var. Motorum da var. Da şeyim yok kanka. Onun adı ne?
Hı, yok.
Sarı motorum yok. Sarı motor üretebiliyorsan ben okeyim.
Üretebilir miyim?
Okey, sarı motor üretebiliyorsan ben gidiyorum. Üzerimde bir miktar şey de var. Araç da var. Anladın mı? Ben gidiyorum kanka.
Bir miktar.
Mavi açıyorsa.
Ha bir miktar. Ama mavi açıyor olması lazım. Adam bilmesem de şu anda. Şurayı kırmızı yap.
Kaç tane odun verecek lan? Bu 40 tane verecek. Bok değil.
Sadece şurayı kırmızı yapacağım.
<laughs> Yatık bir şekilde donated $1 yazmışsın oğlum. O ne ya? Kurban olayım. Beni kandıracağını mı zannediyorsun öyle? Yani kandırabileceğini mi zannediyorsun? Garipsin.
Ay maşallah.
Geliyor mu kanka?
Geliyorum yine. Aa şey açılmış. Welder.
Ha.
Üret al bir tane yanına. Şimdi biz ne diyorduk? Ha şunu yapacaktık. Şunu yapayım da öyle geleyim arkaya. O şey oldu. Kime dört olur yoksa bırak.
Nerede o? Bir tane şunu üret. Şurayı kırmızıya çeviriyor mu yolun ucunu?
Kanka çelik getirsene yanına bir miktar.
Tamam.
Geliyorsan.
Olur getireyim. Evet. İki bantı karşılıyor mu? 30 öge, 15 öge, evet. İki katını karşılıyor. Bravo. Çelik mi istiyordun?
Hı hı.
Oh.
Bir miktar getirirsen beni mesut edersin.
Sen neredesin söyle bakalım.
Çok uzakta değilim. Yakında da hissettirmiyorum.
Gördüm. Şey yapayım mı? Welder yapayım mı?
Benim ihtiyacım yok şu an için. Kişi ekrana... Ne diyor amına koyayım ya? Gene Türkçemi yitiriyorum ya. Layda senin yüzünden. Türkçemin ızdırabını seviyorsun.
Kişi ekrana bir şey demiş de. Ben artık şey yaptım. Uykum gelmeye başladı ya.
Ha.
Aldım düştü. Bugün zaten maldım gün boyu.
Niye lan? Ne oldu?
Ne bilmiyorum böyle toplantıdayız bir de yazıştık.
Aha! Valve'leri de açmışız oğlum. Bir dakika. Valve'leri açmışız.
Neler
Valve. Suyu yönlendirmek için olanlar.
Ha, bu harfleri falan.
Valve. Aynen. Mabik1 izlemek ya. Aksiyon olacak oğlum birazdan. Vallahi öyle bir korkuyorum ki. Motorları üretiyor musun kanka? Çelik getirdin mi?
Motor üretme. Tamam üretiyorum motoru. Kaç tane istiyor motor bloğundan?
At yalanını sikimin ananı.
107 tane motor bloğu.
Onu ben üretiyorum kırmızıyı. Sen düzünü üret.
Hı, tamam. Aa, düzünü.
Senin üzerinde niye o kadar kırmızı ve yeşil var lan?
Sandıktan aldım.
Niye taş koymadın yerine?
Direkt aşağı geldim.
Hmm. Basic solar panelleri niye söktün kanka?
Evet. Şimdi şey yapacağım. 3 tane laboratuvarım var ya. Ne?
Basic solar panelleri niye yanında taşıyorsun? Koysana bir yere.
Koyacaktım. Doğru.
Onu yukarıdan aldım. Aşağıya birkaç tane solar panel koydum. Sonra baktım çok yerim yok. Koyacak yerim de yok. Dedim ne yapayım ben bunu? Biraz dedim yukarı çıkınca atarım. Daha çıkacağım işte.
Bence iyiyiz gibi ya.
Sıkıntı yok bence. Aha bak.
Kanka bir tane daha araç gelmiş. Tren aracı. Transport aracı.
Araç mı gelmiş? Nerede?
Sen de istersin kardeşim. Solda kanka.
Ha gördüm. O niye işaretlenmedi? Aa petrol gelmiş alta. Doğru, biz onu unuttuk.
Petrole adam gönderiyordum. Yolda <laughs> yakıtları bitti kaldılar ya kanka.
Ha, doğru, arada şey canlı da var.
İstiyorsan oraya da uğrarız yani buradan sonra.
Oraya şey götürmek gerekiyor. Semavi'yi götürmek gerekiyor.
Sen mi David mi?
Ha?
Sen mi David mi?
Evet.
Hı?
David mi? David.
Sam diye biri yoktu, o yüzden dedim ben.
Evet. O sen nereden? Ha şeyden geldi. Kafa gitti iyice.
Uçtu ya bu herif. Bu herif uçtu bugün.
O RP'deydi değil mi lan? Doğru.
Her işi çözen Sam. Amiral Sam. Soyadını hatır.
Drak tarafından iplenmeyen sen.
Ne?
Drak tarafından iplenmeyen.
<laughs> Aynen amına. Dünyanın en saçma olayı ya.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Bir tane mod var.
Hı.
1000 tane şey alıyor mesela ilk levelde 1000 tane kırmızı alıyor.
Hı hı.
10.000 tane, 100.000 tane alıyor. Üretim hızı veriyor. Ama yüksek veriyor yani. %100 falan veriyor.
Crafting speed mi veriyor?
Onu şey yapak mı? Yükleyek mi bir ara?
Gerek yok kanka. Görev yaptıkça level potion gelecek ya.
Ha.
Onlarla level atlarız, hızlandırırız.
Ya işte o zaman şey kurayım. Şu şeyi bir tane maviyi açık ucundan açsak da şu şeyi yapabilsek. Gel şu elektrikli fırın aşağıya düşse şeyimiz var değil mi?
Oğlum şu an mavi yapıyoruz zaten lan.
Ne?
Mavinin görevi ya şu an yaptığımız şey.
Hayır onu demiyorum lan. Doğru mavinin. Hı.
Şu an mavi açmak için görev yapıyorsun. Bittiyse kanka koy şu <laughs> sıçtım motorlarını.
Hı, doğru lan. Bunda pili nasıl yapacağız?
<clears throat>
Ne? Yok. Bu yetiyor mu? Yetmiyor. Hadi size bit. Bu yetiyordu. Ne eksik?
Şey benimki eksik kanka.
Ha.
At yalanını sikimin ananı.
37 tane kaldı.
Laboratuvarımı yapıyorum o zaman.
Ya çok şey değil ya. 2 saniyede üretiyorum. Gibi bir şey. Yok yok. Hani hiç. Oni-chan atmadın ki oğlum. Oni-chan atmadın. Oni-chan sesi çıkmaz o yüzden. Bahadır Bey. Üzerimde benim kırmızı kalmış.
Hı.
Şunlar kalmış. Onlar bir vereyim. Şu kalmış. Bulunsun sizde. İhtiyacınız olur.
Hı. Nerede at desen. Hadi şunu Allah da gidelim artık neyse bok. Bunu biz bir de bu çıkınca koşa koşa base'e gideceğiz biliyorsun değil mi?
6 tane.
Ben şu duvarı açıyorum şimdilik.
Köşeyi mi?
He.
Aç aç. Da bu bir yerden bir şey çıkmayacak diye biliyorum kanka.
Vallahi ben yine o robot çıkacak küçük robot. Bunu base'e götüreceğiz diye biliyorum.
Bir yerden boşluk aç kanka.
Ben direkt şuradan açıyorum.
Aç aç.
Yere de koyarım yerine.
Tamam koyarsın sonra. Ben koşarak geleyim mi direkt? Çıkarsa bir şey.
Aynen. Burayı açtım.
Yok bir şey. Aa geldi.
Geldi geldi geliyor işte.
Gel kanka.
Bu ne lan? Laboratuvar hızı mı? Laboratuvar hızı mı veriyor?
Kanka. Şu araçları bir şey yapsana. Onları da base'e doğru çeksene.
Niye? Bence gerek yok ya şu anda. Şu vardı mı? Vardı mı? Tamamdır. O araçlar nerede lan? Bunu işte ha.
Da niye gelmiyor bu arkadaş? Şu an. Bu kadar yavaş.
Geliyor geliyor. Abi,
Oha sağdan savaş geliyor kanka. Hayvan gibi akın akın geliyorlar. Gördün mü?
adam mı?
Yo çok gelmiyorlar abi. Yere vazgeçtiler gittiler.
Ateş ettiler uzaktan da. Niye vazgeçtiler?
Büyük ihtimalle şeylerden. Büyük zımbırıklardan. Onları bak o robota çarpıp ezecekler. Ne çarptı? Allah sana.
Kapat kanka.
Buradan geçemiyor.
Kapat kanka. Kapıyı kapat. Oha! Bu ne lan?
Aynen.
Buraya niye bu girdi abi?
Nereye ne girdi kanka?
Kanka filtreyi ters mi yapmışız? Odunun girmesi yere gereken yere toz girmiş.
Onu yapmadık filtreyi.
Filtreyi iptal mi ettin?
Seçemedim.
Sen yapmadın mı? Abi ben buraya iki tane filtre yaptıydım. Hepsi niye gitmiş abi bu filtrelerin?
Bir şey yapmadım oğlum filtrelere. Problem filtrelere hiç dokunmadım yani ben. Olay o şu anda.
İşte. Ben de onu anlatmaya çalışıyorum. Burada filtre olması lazım.
Yok sen nereye gitmiş diyorsun ya. Ben diyorum işte hiç dokunmadım yani. Problem o. Dokunsaydım diyebilirdik yani filtreyi ne yaptın? Ben hiç dokunmadığım için zaten filtre yok şu anda.
Evet, filtre olmadığı için de karışmışlar. O karışıklığı bir çözmek gerekiyor.
Sıkıntı yok. Geç.
Sağdaki odun, soldaki talaş kanka. Ben filtreledim.
Wooden pool mu? Biyonun talaşı mı? Wooden pool olarak geçen talaş değil mi? Doğru.
Wood pulp olan geçen. Neyse. Burayı topladık kanka.
Şey üret burada.
Hı?
Smoker, smoker mıydı? Bir şey var ya onu üretebiliyorsun herhalde. Ha, eşle yapılan craft'ı yapıyor arkadaş. Tamam hatırladım. Üretimlerin içinden geçmiş olabilirim biraz ama. Yapacak bir şey yok. Hazır başlarından da. Fide.
Temizledim gibi hissediyorum. Vallahi temizledim gibi hissediyorum.
Bir de şu var, onu yapmayı unuttum ben tabii. Hop.
Temizledim herhalde ya.
Kokuyorsun yarım. Yarım.
Burada ne üretiyor abi? Tahtadan eş mi üretiyor? Ne üretiyormuş?
Tamam. Gel. Peki abi.
Hı.
Sen şunları yıkıyorsun. Evet, bunları yıkıyorsun. Beyaz listede evet. Tamam.
Kanka şimdi girdi önceliği sağ filtresi odun olacak değil mi? Girdi önceliği sağ filtresi odun olacak.
Evet.
Tahta okey. Sağdan odun girecek. Soldan öteki gidecek. Evet. Bu şekilde çözüldü.
Ama o hep sürekli bir yana kaymış, bir yana kaymış. Ya.
Neyler?
Şu yollar ya. Bir iki birim bir birim. Bir iki birim bir birim.
Kanka saplingler niye gitmiyor?
Yani
Şu an bir sürü sapling çıkmış. Ama gitmiyor.
onlar şey o kadar hızlı hareket yapamıyorlar.
Ve bu saplinglerin nereye gitmesi lazımdı?
Ne?
Bu sapling burada en sonda şeye vuracak değil mi?
Onlara
Terraforming'e girecek.
kollar ters mi lan? Kollar ters. Kanka. Sen illa oradan bir şey çıkacak inadı yaptın ya.
Yo. Kollar ters değil kanka. Buradan terraforming çıkıyor işte, doğru.
Hı.
Saplingler çıkacak. Terraformer koyacağız en sağa. Koysana kanka bir en sağa terraformer. Şuraya.
Bak kollar ters. Şu kolların hep
İçeri girmeyecek kanka o kollar.
içeri alacak kanka. Malzemeyi içeri alacak kanka.
İçeriye supplement almayacak bunlar. Bunlar biyonersiri. Bunlar dışarıya supplement verecek.
Dışarı sebzemiz veriyor zaten. Yok vermeyecek. Dışarı veriyor. Üstteki alıyor zaten. Üstteki kırmızı kolun amacı ne sence? Orayı mı alıyor kendine?
Yavrum eş gerekiyor bunların craft'ı için. İçine bakarsan görürsün.
Eşi de bu mu üretecek diyorsun?
Eşi buradan alacak işte orada.
Eşi buraya nasıl vereceğiz? Nereden vereceğiz?
Yandan borç vereceksin.
Cooking'den.
Ha. Ha, direkleri saçma sapan attığı için arkadaş birer üçer kaymış. O cooker'dan sapling çıkacak. Onları da buna vereceksin işte.
Peki sapling'le başka bir şey yapabiliyoruz mu?
Evet, sapling'i yere koyup ekebiliyorsun.
Büyüyor mu peki direkt? Ağaç mı oluyor, büyüyor mu?
Bak gel. Gel. 3 tane ağacım var bak burada. Hatta biri de ölmüş. 4 tane var. Alta gel.
Hı.
Bildiğin ağaç oluyorlar.
Hemen mi oluyorlar?
Böyle birkaç dakika sürüyor. Ha bak gel. İşte gel. Gel ekeyim gel. Nerede?
Ben ektim, baktım biraz önce.
Nerede? Ha, tamam. Çok da uzun sürmüyor.
Tamam. Bahadır nerede?
İnterneti odun
Sen buradasın.
yukarıda şunu ayarlıyorum.
Seed sapling. Biz peki wood'un bilmem bir şey başka türlü üretebiliyoruz mu? Hayır.
Ne olur biliyorum bir şey de değil. Odun mu diyor?
Abi bu sisteme eş girmesi gerekiyor.
Ha, odun
Hiçbir şekilde eş üretemiyoruz ki şu an ama. Sen böyle yaparsan.
nasıl üretemiyoruz ya?
Kanka bu sisteme eş girmesi lazım ya. Eş için şuradaki o wooden plub'a ihtiyacımız var. Wooden plub'ımız yok hiç.
Tabii. Dur işte olay o değil. O zaten yapacağız işte onu zaten. Onu yapacağım. Bunu pilav üretebiliyorsun kanka zaten. Olay o.
Nasıl üretiyoruz oğlum? Ay, velhasıl kelam videonun sonuna geldiniz dostlar. Ne yapıyorsunuz? Bekliyorsunuz, ediyorsunuz, sohbet, muhabbet, kendinizin keyfinize bakıyorsunuz. Aha şu aşağıda bir tane video çıktı ya, onu bir beğeniyorsun, keyfe geliyorsun, mutlu oluyorsun. O videoyu bir izliyorsun, bunu da beğeniyorsun. Sonra ne bileyim işte yayınlara geliyorsun, ediyorsun, bak 237 kişi olmuşuz, sen neredesin diye sorarlar adama. Adama sorarlar değil mi bunu? Sorarlar. Bir kendine geliyorsun. Olmaz böyle şeyler. Hadi bir koş git bakayım. Hadi bir koş git.